Hayatım, yapmak zorunda değilsin.
Haluk Bey, isterseniz sohbet şeklinde yapalım. Arkadaşlar da sizi rahatsız etmeden birkaç kare çeksinler.
Olur.
Arkadaşlar kayıt. Haluk Bey, dün gece evinizde çok ilginç olaylar yaşandı ve bu medyaya da yansıdı.
Maalesef böyle şeyler oldu, evet.
Peki Haluk Bey, neler oluyor?
Ne dedi? Ne istiyormuş?
Para istiyor.
100.000.
Ya kimseye haber vermeden nereden bulacağız o kadar parayı?
İsteyeceğiz.
Kimden isteyeceğiz oğlum?
Eğer bir şeye ihtiyacın olursa, her ne olursa olsun aklına ne gelirse ben varım.
Biri var aslında.
Haluk Bey, yani oğlunuzun yapmış olduğu açıklamalar doğru muydu? Yalanlayacak mısınız? Ya da bu olayı biliyordunuz, sakladınız mı? İşin doğrusu nedir Haluk Bey?
Ali doğru söylüyor. Yani onun biyolojik babası ben değilim. Yeni öğrendim zaten ben bunu. Ali de yeni öğrendi. Yani aslında sorduğunuz sorunun cevabı bu. Ama ben birkaç şey daha söylemek istiyorum. Müsaade ederseniz.
Tabii ki buyurun.
Hepsi benim suçum. Ben iyi bir baba olamadım. Ali'ye iyi bir babalık yapamadım yani. Çok istedim tabii öyle olmayı. Ama yapamadım sonuçta. Ali çok duygusal, çok kırılgan bir çocuk.
Ben onu kırdım. İncittim. Yani Ali o açıklamayı yaparken benim onun biyolojik babası olmamdan çok sanıyorum ona yaptıklarımla ilgili beni cezalandırmak istedi. Şimdi benden çok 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 daha iyi bir babaya layık olsa bile o benim oğlum. Biyolojik olarak olması bir şey değiştirmez. O benim oğlum yani. Ben onu hastanede kucağıma aldığım ilk günden beri çok seviyorum. Son nefesimi verirken de çok seviyor olacağım.
Artık bitirebilir miyiz lütfen?
Arkadaşlar kestik.
Çok teşekkür ederiz. Toparlayın.